Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere paralel parklardaki iki hamle, üç hamle nasıl onu anlatacağım. Tabii ki yanaşmalarda hamleyi saymıyoruz. Yanaşma hem iki hamleli de hem üç hamleli de aynı. Şu boş yerin önündeki çizgili yere kadar gidiyorsunuz. Çizgili yer aracın sağında kalacak. Bu şekilde görüldüğü gibi. Bu çizgili yerin şu öndeki dubayı aynaya getirdiniz. Neden fazla gitmiyoruz? Çünkü önünüzdeki araç paralel park yaparken onu sıkıntıya düşürmeyin diye, onun çıkmasını engellemeyin diye bu şekilde yapıyoruz. Aynamızı aşağı indirdik burada. Neden? Tekerleğimizi görecek şekilde. Ve ne yapıyoruz? Burada sağ sinyalle geri vitese takıyoruz ve düz geri geliyoruz. Bu hem iki hamlede de üç hamlede de bu kural var zaten. Bunu saymıyorum. Düz gelmemiz gerekiyor. Gel kızım şimdi. Evet. Biraz daha gel. Hop, tamam. Aynı hizaya geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Şimdi başlıyoruz üç hamle. üç hamlenin birincisi tam sağ. Geliyoruz. Buradan alt aynadan yoldaki dubayı gördüğünüz çizgi takip ediniz. Diğer dubanın dibini gördünüz, durdunuz. Bu birinci hamle. İkinci hamle bir buçuk tur çevirdiniz. Sağ sinyal düz geri geliyorsunuz. Şu tekerleği denk getirdiğimiz dubayı aynanın şu arkasına getireceksiniz. Duruyorsunuz şöyle, görmeyeceksiniz. Bu ikinci hamle. Tam sol üçüncü hamle. Evet, sağ sinyalle geri geliyoruz şimdi. Ve tekerleğimize bakıyoruz. Alarm dinliyoruz. Hop. Görmüş olduğunuz gibi. Ne oldu? Ses kesildi. Bazen dıt diye ötüyor. Bazen ses kesiliyor. Bu durumda şu önünüzdeki dubanın dördüncü turuncusu şu sileceklere geldiği anda yeterli. Fazla geri gelmeyin lütfen. Veya siz sol aynadan bakın, arkadaki dubanın önde çizgi var ya, altında çizgiler var. O çizgiyi de görebilirsiniz. Bakabilirsiniz oradan çizgiye. Oradan da fazla geri gelmediğinizi görebilirsiniz. Evet. Şimdi boşalıyoruz vitesimizi. Ne oldu? Bu üç hamlede park yapmış olduk. Sonra bakın düzgün mü aracınız, yamuk mu? Yamuk dedik. Evet. İçeride iki tane hakkınız var. Şimdi tam sağ ileri alıp ne yapıyoruz? Aracımızı yanaştırıyoruz. Yarım debriyajla. Giderken hafiften sol yaparak gidebilirsiniz. Evet. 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 Tamam. Durduk. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Evet. Şimdi geliyoruz geri. Evet. Yavaş yavaş geliyoruz. Hop, tamam. Çıkalım şimdi. Tam sol, sol sinyal. Yarım debriyaj. Bakıyoruz şöyle.
Evet. İki dubayı tamamen göreceğiz. Gördük. Bir olur çevirelim. Evet, sağ sinyal. Devam ediyoruz şimdi. Yarım debriyaj. Evet. Şimdi iki hamle anlatacağım size. Bak yanaşırken yine devam ediyoruz. Yanaşalım. Yanaşmalarda adet saymıyoruz. Yanaştık. Şu duba aynamızın hizasına geldi. Nerede duba? Çizgili yerin öndeki duba. Çizgili yerin yana yanaştık. Sağ sinyalimizi yaktık. Evet. Şimdi hamleleri nerede sayacağız? Diğer türlü iki hamle olayını anlatacağım şimdi size. Düz geri geliyoruz şimdi. Tekerleğimizi yeni dubanın hizasına getiriyoruz. Diğerinde olduğu gibi. Getirdik. Şimdi hamleler başlıyor. Tam sağ yapıyoruz. Diyelim ki üç hamle yapıyordunuz mesela. üç hamle yaparken gel kızım şimdi gel. üç hamle yaparken o köşedeki dubayı kaçırdığınızı düşünelim. Yoldaki dubayı gördük. Çizgiyi takip ettiniz. Diyelim ki bunu kaçırdınız. Ne yapacağım? Hemen iki hamle dönüşüyorsunuz. İki hamlede o çizginin kaldırıma değdiği yeri görün. Şu anda gölge var ama siz kafanızdan canlandırın. T harfi gibi. O değdiği yerin noktası duba ile aracın o arka çamurlu var ya, onun arasında kalacak şekilde. Oldu mu? Oldu. Şimdi tam sol yapıyorsunuz. Bu da iki hamle. Bu birinci hamle tamsa tam sol ikinci hamle. Geliyoruz şöyle. Evet. Arka tekerimize bakıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Ve alarm dinleyin lütfen. Biraz daha geliyoruz. Bitti. Düzelttik sonra. Şöyle bak oldu mu? Bak burada alarm duyduk. Tıt dedi. Düz mü şu anda? Düz. Düz. Bak tek seferde girdik. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yani üç hamleymiş, iki hamleymiş. Arasında bir fark yok. Önce üç hamleyi denemeye çalışın. Eğer ki o dubayı kaçırırsanız iki hamleye dönüşün. Bu vaziyette paralel park yaptırıyorum. Ben B grubu araç, Clio aracımız, sıfır sürücü kursunu, bilginiz olsun. Sizler de diğer kurslarda yine B grubu araç varsa hocalarınızın dediğini yaptırın. Çünkü her direksiyon öğretmenin kendine göre biraz kuralları var. Benim anlatmış olduğum kurallar. Sadece paralel parklara yanaşırken eğer ki yanaşmada hata yaparsanız bu durumda yeni kuralda tekrar başka bir yere ikinci bir paralel hakkı tanınıyor. Ama içeride paralel parkı yap- yaparken dubaya vurursanız kaldırma aracınız tekerleği değerse tekrar hak verilmiyor. Bilginiz olsun, sınavınız sona ermiş oluyor. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Çıkışlar aynı zaten. Çıkışlarda istediğiniz kadar manevra hareketi var. Tek seferde girdiğimizi tek seferde çıkarız. Sol sinyalimizi veriyoruz. Tam sol yapıyoruz. Evet. Birinci vites kısmı şimdi. Yarım debriyaj yapıyoruz ve çıkıyoruz. Evet.
Tek sefere girmiş şu dubaya baktık, kurtardık. Şu iki dubayı tamamen gördük. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şimdi şunu çeviriyoruz. Eğer içeride hamle yapsaydık şu dubaya dikkat edecektik. İstediğiniz bana, bana hareketimiz var. Evet. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? D Park'a gidiyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.